Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Discord'da V P N'siz girmeyi göstereceğim. Ee, aynen. Bunu buraya atıyoruz. Masaüstü ben size link olarak yorumlarda bırakacağım. Bıraktıktan sonra buna giriyorsunuz. Service install. Bunu açıyorsunuz. Bir tuşa basıyorsunuz. Bitti. Discord'da artık her zaman bilgisayarı açın, kapatın, yeniden başlatın, onu yapın, bunu yapın. Her zaman açılır artık. Bu Roblox için de geçerli. Bilginiz olsun. Giriş yapalım. Girsin. Bunu artık kapatabiliriz. İşimiz kalmadı. Gördüğünüz gibi giriş yaptı. Ben size yorumlarda Discord linki bırakacağım. Burada yani burada link olarak bulunacak şu kısımda. Link olarak. Abone atıyorsunuz buraya. Abone attıktan sonra erişebilirsiniz bu kanallara. Gördüğünüz gibi panelleri, sunucu açıklama, linki geçme, e, maç linki, oyun indirme linki, TikTok bot basma, ıvır zıvır. Buraya daha çok şey gelecek. Bilginiz olsun. İyi günler arkadaşlar.